Videoyu hazırlayan kişi anlattığı konularda uzman değildir. Sadece araştırmalar sonucu ortaya çıkardığı veriler üzerinden varsayımlar oluşturan bir dangalaktır. Kaynakçaya açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Psikolojik herhangi bir sorununuz olduğunu düşünüyorsanız bunu yorumlara yazmak ya da bana sormak yerine gidip bir uzmana danışmalısınız. Bir şeyi fark ettim, biz kaçıyoruz. Günlük hayattan, günlük hayatımızın bittiği noktada gerçeklerden, bazen olmayacak hayalleri kurmaktan veya geçmişe dalıp düşüncelerimiz arasında boğulmaktan. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü hayat bazen katlanılmaz oluyor. Bunun bir ismi de var. Escapism yani kaçışçılık. Escapism çerçevesinde konfor alanı yaratma işlemi çok önemli bir faktör. Hatta öyle konfor alanı yaratmış insanlar gördüm ki sadece tek bir noktaya kaçıyorlar. Kendini spora fazlasıyla verip steroid kullanmaktan sırtında sivilceler çıkmış insanlar tanıdım. Ya da aynı oyunu oynamaktan beyni çürümüş ve başka konular hakkında konuşmayı dahi beceremeyen insanlar. Veya günlük bir ihtiyaç olan yemek yemeyi abartıp yerinden kıpırdaması imkansızlaşana kadar yemeye devam eden insanlar da gördüm. İnanır mısınız bilmem ama kitap okumaktan gözleri bir köre yakın seviyede gören birine de rastladım. Bu insanların ortak noktaları ise yaşadıkları bazı şeyleri asla aşamamış olmalarıydı. Her birinin bazı obsesyonları ve yapmadıklarında kendilerini eksik hissettikleri şeyler vardı. Aslına baktığımızda kaçış noktası ve konfor alanı oluşturmada bu etkenler oldukça yeterli ve kuvvetli görünüyor. Escapizmi birazcık daha genişletirsek alkol ve uyuşturucu bağımlılıklarına da yakından bakmış oluruz. İnsanların her biri eylemleriyle birer hikaye anlatır ama anlattıkları her hikayenin bir de arka plan hikayesi vardır. Kısacası bağımlı insanları yargıladığımızda yanlış unsuru yargılıyor olabiliriz. Orada suç o kişinin bağımlılığı değil, bağımlılığa yol açan arka plan hikayesi de olabilir. İnsan kendine objektif bakma konusunda çok da iyi bir varlık değil fakat kendime objektif baktığımda bende de bazı bağımlılıkların olduğu gözlemlenebilir. Günde azımsanmayacak sayıda sigara içiyorum mesela. Geçenlerde bir arkadaşımla sesli konuşuyoruz. İkimizin de oyun kütüphanelerinde neredeyse yok yok ve her geçen gün daha fazlasını satın alıyoruz. Bana şunu söyledi. Biz sonsuz bir döngüdeyiz. Ne kadar oyun alırsak alalım, konfor alanı yarattığımız oyunlara dönüp duruyoruz ve onları baştan bitirme eğilimindeyiz. Neden yapıyoruz bunu? Haklı bir soru. Neden hep bir döngü içerisinde sanki çarkta koşan fareler gibi hevesli davranıyoruz? Öncelikle escapizmi iyice anlamamız lazım. Freud'a bakalım. Freud escapizm kelimesini kullanmasa da bundan basitçe şöyle bahsediyor. Birey bilinç dışı düzeyde travmatik gerçeklikten uzaklaşmak için bir alternatif dünya yaratır. Freud bunu çok daha basitçe ele almışken Eric Klinger escapizmi ikiye ayırıyor. Self-expansion escapism ve self-suppression escapism. İlk söylediğim expansion yani basitçe çevirirsek genişleme anlamına gelen escapism türü bireyin kendini geliştirmek ve iyileştirmek amaçlı başvurduğu bir kaçış türüdür.
Bu tür bir escapizmde kişi yeni şeyler okur, öğrenir, eğer kendini bütünüyle izole etmediyse öğrendiklerini aktarmaya çalışır. Kendini birden fazla konuda eğitmeye ve geliştirmeye çabalar. İkinci söylediğim suppression, yani basitleştirirsek bastırma diyebiliriz, bireyin olumsuz duygulardan kaçıp pasif eğlenceleri kovaladığı bir kaçışçılık türüdür. İki türde de şahıs aslında kendini tatmin etmeye oynar. Birinde az önce söylediğim gibi gelişirken, ikincide birey kendini zamanla körelmiş halde bulabilir. Çünkü bu kaçış türünde kişi alkol, basit eğlenceler veya madde kullanımı gibi şeylere bağımlı olmayı tercih eder. Ünlü bir filozof olan Theodor Adorno bu konuda fikrini açıkça beyan eder. Adorno'ya göre popüler kültür ürünleri insanlara rahatlama alanı sunarken aynı zamanda da onları pasifleştirir. Çok detaylı şekilde ele almaya da gerek yok aslında. Netflix, video oyunları veya sosyal medyadaki çılgınca tüketim modern escapizmin başlıca örnekleri sayılabilir. Bir tüketim toplumunda yaşıyoruz ve bu tarz toplumlar bireyin sürekli kendini yeniden inşa etmesini ister. İnşa etmekten kastım ise her gün değişen ve artan tüketim alışkanlıklarına ayak uydurmamız. Bu konu hakkında Zygmunt Bauman'ın koskoca bir kitabı dahi var. Escapizm'den başladık, toplumun tüketim alışkanlıklarına doğru devam ettik. Bu ikisinin bir alakası yok gibi görünse de bize yarattıkları konfor alanı tüketim alışkanlıklarımız. Böylece tüketim alışkanlıklarımızda escapizm tanımını uyguladığımız kaçış noktaları oluyor. Az önce bahsettiğim iki kaçış türünü hatırlıyorsunuz. Bu kaçış türlerinden olumsuz etkilere sahip olan, yani self-suppression escapism eğer tekrarlanırsa şahsın gerçeklikten kopmasına varan bir olay silsilesinin fitilini ateşleyebiliyor. Bunun sonucunda ise çok aşikardır, ADHD veya maladaptive daydreaming gibi psikolojik rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Mesela aranızda bir oyuna 1000, 2000 hatta daha fazla saat gömenler vardır. Yalnız değilsiniz, ben de 2000 saate yakın Skyrim oynadım mesela. Kaçış alanlarım belli bir süreliğine sınırlıydı fakat bu metni yazarken yaptığım araştırma sonucunda benim de bir escapist olduğumu fark ettim. Tabii bu kaçış her zaman iyi veya kötü yönde işlemedi. Mesela oyunları kaçış aracı olarak kullandığımda aynı şeyi 100-200 saat kadar oynadığımı bilirim. Özellikle de RDR2, GTA 5 ve Minecraft gibi oyunları. Hatta geçen yılın sonlarında çıkan Tostçu'ya bile 20 saate yakın bir süre gömdüm çünkü bir şekilde küçükken oynadığım PSX oyunlarının estetiğine sahipti. Bu da işin nostaljik boyutunu ve Reminiscence Bump'ı uzaktan da olsa tanımlıyor ancak bu konuyu başka bir videoda derinlemesine ele alalım. Sonuca yavaş yavaş varacak olursak yakın bir arkadaşım şöyle demişti. Oyun geliştirmeyi seviyorum çünkü buranın tanrısı benim. Onun da her fırsatta kaçış noktası olarak Unity motorunu kullandığını fark etmem çok uzun sürmedi. Dilediği gibi sabahlara kadar kod yazıp oyuna istediği özellikleri tanımlıyor, istemediklerini tanımlamıyordu. Kısacası bizim kaçtığımız yerler kontrolü elimizde bulundurduğumuz ya da neyi keşfedeceğimizi kendimiz seçtiğimiz yerler. Escapism, hayal dünyası, bir kaçış noktası, bir keyif verici madde, yiyecekler veya herhangi bir mekan olabilir.
Aynı oyunları defalarca oynamamızın veya sevdiğimiz bir filmi, müziği ya da aklınıza her ne geliyorsa o şeyi defalarca tüketmemizin sebebi orada güvende hissediyor oluşumuzun yanı sıra bu olayın tahmin edilebilirliğiyle de alakalı. Defalarca oynadığımız oyunun sonunu biliyoruz. Filmin de öyle ya da yiyeceğimiz şeyin nasıl bir tat verdiğini ya da kullandığımız keyif verici maddenin bize ne yaptığını. Bu sebepten de bilişsel yükümüz önemli ölçüde hafifliyor. Yani kısacası beynimizi daha az kullanıyoruz. Sürekli yaptığımız bir şeyi yaparken de sürprizlerle karşılaşmamız hemen hemen olanaksız oluyor zaten. Escapism yani kaçışçılık konusu asla siyah veya beyaz bir konu değil ne yazık ki. İyi bir şey olabilir ancak kötü bir şey de olabilir. Bu alışkanlıkların kısa ya da uzun vadeli etkileri de kesinlikle olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler.